Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan elimde görmüş olduğunuz bu tığ işi örgü çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Modelin orijinalinde de rafya iple örüp hazırlanmıştı. Ben de aynı şekilde rafya iple örüp hazırladım. Bu şekilde oval bir burs vardı. Ben de aynı şekilde oval bir bursla örüp hazırladım. Ne kadar ip kullandığımı, ölçülerinin ne kadar olduğunu, kaç numaralı tığ kullandığımı yine videonun içerisinde yeri geldikçe bahsediyorum. Ayrıca videonun açıklamalar kısmından da bulabilirsiniz tüm ip bilgilerini vesaire. Ee, şöyle bir kulp kullandım ben. Yine sizler de bunu tuhafiyelerden alabilirsiniz. Aynı şekilde buradaki oval bursu da ben tuhafiyeden aldım. Bu zinciri de. Orijinalinde de buna benzer bir zincir vardı. Ee, bu şekilde elimden geldiğince hem modeliyle hem tekniğiyle orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çantamız böyle e, tabandan, e, dikdörtgen bir tabandan oluşuyor. Tabanını daha büyük nasıl yapabilirsiniz ya da daha büyük bir burs buldunuz. Buradaki gibi aynısından değil de farklı bursları da nasıl uygulayabilirsiniz? Bunların hepsini videonun içerisinde bahsediyorum. Bu şekilde dikdörtgen bir taban uyguluyoruz. Sık iğnelerden oluşuyor. Tek bir teknikten oluşuyor çantamız. Sık iğnelerle böyle bir tabanımızı oluşturduktan sonra bu şekilde bu duvar kısmını örüp hazırlıyoruz. Ko-, ke-, e, teknik olarak örmesi kolay, keyifli bir çanta. Böyle sonuç da çok şık. E, gerçekten içerisi de çok çok geniş. Günlük hayatta kullandığınız birçok eşyanızı çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. Dilerseniz içerisine astarlama yapabilirsiniz ya da bir terzide astarlama yaptırabilirsiniz. Ee, ben henüz astarlama yapmadım ama bu hali bile çok çok güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten güzel ve birçok ko-, e, kıyafetinizle kombinleyebileceğiniz harika bir çanta oldu. Üç farklı renkli vardı orijinalinde de. Ee, ben bu rengini yapmayı tercih ettim. Pembe, e, siyah, bir de böyle bir renk vardı. Dilediğiniz renklerde örüp hazırlayabilirsiniz. Bunu, e, kağıt iplerle de örüp hazırlayabilirsiniz bu çantayı. Makrome iplerle de örüp hazırlayabilirsiniz. Böyle, e, pamuk makrome ya da naylon içerikli polyester makromeler var. Onlarla da örüp hazırlayabilirsiniz. Ben elimden geldiğince rengiyle, modeliyle, kullanmış olduğumuz tekniklerle orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde video içerisinde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenir ve keyifle örersiniz ve huzurla, mutlulukla, sağlıkla kullanırsınız. E, yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve, e, kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim.
Çantamızı yapmaya başlamadan önce burada ben e, kullanmış olduğum oval kanvastan ve ipten bahsedeceğim. Rafya ip kullandım ben. Orijinalinde de rafya ip kullanılmıştı. Dilerseniz bunu daha farklı iplerle de örebilirsiniz. Makrome iplerle ya da kağıt iplerle de örebilirsiniz. Ee, burada orijinalinde oval taban kullanılmıştı. Ben de yine oval taban kullandım. Ee, özür dilerim, oval kanvas kullandım. Bunun ölçüsü yirmi beş santim. Burada diyelim ki sizlerin e, buradaki kanvası daha büyük ya da daha küçük. Bunu dilediğiniz ölçüdeki kanvasa göre nasıl ayarlama yapabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Önemli olan burada taban kısmının büyüklüğü. Bizim taban kısmının büyüklüğü, yani tabanımızı yaptığımızda videonun ilerleyen kısımlarında yine detaylıca bahsedeceğim yeri geldikçe. Ama en başta da şöyle bilgi vermek istedim. Yaptığımız taban bu kanvastan büyük olması gerekiyor. Yani böyle oturttuğumuzda, koyduğumda taban bunun tamamını kaplaması gerekiyor. Ee, <clears throat> önemli olan püf nokta bu. Yani diğer e, herhangi bir, yani istediğiniz uzunlukta, istediğiniz şekilde bir kanvas seçebilirsiniz. Ee, burada benimki yirmi beş santim. Ee, bunlardan da bahsedelim. Şimdi örmeye başlayabiliriz. Burada zincir çekerek başlayacağız. Ben burada üç buçuk numaralı bir tığ kullandım. Ee, sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Burada ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Kilit zincir çektim. Daha sonra yirmi beş tane zincir çekip geliyorum. Burada toplamda yirmi beş tane zincir çektim. Şimdi sık iğneler yapacağız. Buradaki ilk ilmeği boş bırakıyorum. İkinci ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar örelim. Sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda son bir ilmeğim kaldı. Burası benim köşem olacağı için sıra sonundaki son ilmeğin üzerine üç tane sık iğne yapacağız. Şimdi birinciyi yapıyorum. Bir. Aynı yere ikinci sık iğnem, aynı yere üçüncü sık iğnem. Burası köşe oluyor. Bu şekilde köşeyi dönüyoruz. bir, iki, üç. üç tane sık iğne yaptık. Örerken bu kısa ipimi de araya gizleyerek öreceğim. Daha sonra geliyorum. Burada sık iğneler yaptık ya, bunların karşısına yine birer tane sık iğne yapacağım. Hemen geliyorum, buradaki sık iğnenin olduğu ilmeği tam aynı noktaya batıyorum.
Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Sık iğne. <clears throat> Bir sonraki yine sık iğnenin olduğu yere tığımı batırıyorum. Sık iğne. Bu şekilde aynı noktalara böyle karşılıklı gelecek şekilde sık iğneler yapıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Elimle de düzelteyim. Bakın. Karşılıklı sık iğneler. Bu şekilde yaparak başlangıç noktasına kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. Şimdi, şimdi sıra sonunda şöyle iki tane ilmeğim kaldı. Sıra sonunda son ilmeğim. Yani bunun oldu ilk yaptığım ilmek. Burada köşede üç tane sık iğnem vardı ya. Burada da yine aynı üç tane sık iğne olması gerekiyor. Birinciyi başlarken yapmıştık. Bu ikinci, bu da üçüncü. Burada köşede de üç tane sık iğne olmuş oldu. bir, iki, bu da başlangıçta yaptığımız üç. Şimdi burada birleştirme yapmayacağız. Spiral bir şekilde öreceğiz. Bir de ördükçe her sıranın sonuna şöyle elimizle hafifçe bastırarak düzeltmeler yaparsak daha güzel bir sonuç elde ederiz. Şöyle düzeltmeler yapmakta fayda var. Spiral bir şekilde öreceğimiz için burada ilk yaptığım sık iğnenin üzerine üç tane sık iğne yapıyorum. Birinci sık iğneyi yaptım. Bu birinci sık iğne benim hem başlangıç sık iğnem hem de yeni bir hem bitiş sık iğnem hem de yeni bir sıraya başlangıç sık iğnem. O yüzden buraya bir tane işaretleyici takıyorum. Şimdi buraya üç tane aynı yere üç tane sık iğne yapacağız demiştik. Birinciyi yaptık ve hemen işaretleyici taktık. iki, aynı yere üç. Aynı yere üç tane sık iğne yaptık. Buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak diğer köşeye kadar örmeye devam ediyoruz. Şöyle gözüküyor bakın. Birer tane sık iğne yaparak buraya kadar gelelim. Burada diğer köşeye kadar geldim. Şimdi bu köşede üç tane sık iğne yapmıştık hatırlarsanız altta. Şimdi ilkinin tepe noktasına üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, aynı ilmeğin üzerine üç tane sık iğne. üç. Aynı ilmeğin üzerine üç tane sık iğne yaptım. Burada yapmış olduğum aynı yere üç tane sık iğne yaptık ya. İkinci sık iğnenin üzerine bir tane işaretleyici takıyorum. Bu kare bir e, taban olduğu için yerlerini böyle köşelerini belirliyoruz. Çünkü bu işaretleyicinin olduğu yerde dönüp dolaştığımda arttırma yapacağım. O yüzden yerini bu şekilde belirledim. Burada üç tane altta sık iğne vardı. İlkine üç tane sık iğne yaptık. İkincisine işaretleyici taktık. Daha sonra bir sonraki altta bulunan köşedeki ikinci sık iğnenin üzerine geliyorum. Ona bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra köşedeki üçüncü sık iğnenin üzerine geliyorum. Oraya da üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Ve burada yapmış olduğum yine ikinci sık iğnenin üzerine, şu diğerini alalım. İkinci sık iğnenin üzerine işaretleyicimi takıyorum. Buradan sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak başlangıç noktasına kadar örmeye devam ediyorum. Bakın burada kırıldı benim. Değiştirelim. Hemen ikincisinin üzerine. Burada mesela ne yaptık? Altta üç tane sık iğne vardı köşede. İlkine üç tane sık iğne yaptık aynı noktaya ve ikincisinin üzerine işaretleyici taktık. Altta bulunan ikinci sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yaptık. Altta bulunan üçüncü sık iğnenin üzerine de üç tane sık iğne yaptık ve yine ikincisinin üzerine işaretleyici taktık. Buradan sonra her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak buradaki başlangıç kısmına kadar gelelim. Sık iğneler yaparak başlangıç noktasına kadar geldim. Burasındaki başlarken üç tane sık iğne yaparak başlamıştık hatırlarsanız. İşaretleyicinin olduğu nokta benim hem bitiş hem başlangıç sık iğnemdi. İşaretleyiciden bir öncekisi ikinci sık iğnem. Altta üç tane sık iğne yapmıştık ya. Bu ikinci sık iğnem hemen işaretleyiciden, bakın işaretleyiciden hemen bir, iki. İkinci ilmek benim ilk sık iğnem. Şimdi buraya üç tane sık iğne yapıyoruz. bir. Hemen tekrardan gösterelim. Bakın işaretleyiciden hemen önce, bu işaretleyicimin olduğu ilmek, işaretleyiciden hemen önce bir, iki. İkinci ilmeğin üzerine üç tane sık iğne yapalım. iki, üç. üç tane sık iğne yaptık ve hemen burada ikinci ilmeğin üzerine üç tane sık iğne yaptık ya, ikinci sık iğnenin üzerine hemen işaretleyicimizi taktık. Şimdi geliyorum bir sonraki ilmek, ona bir tane sık iğne yapıyorum ve burada başlangıç noktasına geliyorum. Başlangıç noktasına geldiğimde aynı yerde üç tane sık iğne vardı. Biz ilkine bir tane sık iğne yapmıştık. Hemen geliyorum. Birincisine bir tane sık iğne yapıyorum. İkincisine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Ve burada aynı yere üç tane sık iğne yaptım ya, ikincisinin üzerine işaretleyicimi takıyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum. Burada yine bir sıraya başladık. Bakın şöyle köşeli kare bir taban elde ettik gördüğünüz gibi. Burada tabii yeni bir sıraya başladık. Bu şekilde her zaman üçer tane sık iğne yapıyoruz ya, her zaman üçer tane sık iğne yaptığımızda ikincisinin üzerine işaretleyici takıyoruz ve bu işaretleyicinin üzerine her zaman yeni sıralarda da üç tane sık iğne yapıyoruz. Arttırmalarımızı biz burada üç tane sık iğne var ya, ikincisinin üzerinden yapıyoruz. Şimdi ben buraya işaretleyicinin olduğu yere üç tane sık iğne yaptım ve ikincisine yine bir tane işaretleyici taktım.
Devam ediyorum. Buradan sonra artık altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak bir diğer buradaki işaretleyicinin olduğu noktaya kadar geliyorum. Neler yaparak göstermiş olduğum yere kadar geldim. İşaretleyiciden hemen önce bir tane sık iğnem var. Onun üzerine sık iğne yapıyorum ve işaretleyicinin olduğu noktaya geldim. İşaretleyicimi çıkarıyorum. İşaretleyicinin olduğu noktaya üç tane sık iğne yapıyorum. bir, aynı yere üç tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç. Ve burada yapmış olduğum ikinci sık iğnenin üzerine hemen işaretleyiciyi takıyorum. Çünkü dönüp dolaştığımda, yeni bir sıraya başladığımda yine buradaki işaretleyicinin olduğu yere üç tane sık iğne yapacağım ve ikincisine yine bu şekilde işaretleyici takacağım. Daha sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane sık iğne, bir sonraki bir tane sık iğne, bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane sık iğne yapıyorum ve işaretleyicinin olduğu yere geliyorum. İşaretleyicinin olduğu yere üç tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir, iki, üç ve hemen aynı yere üç tane sık iğne yaptım ya. İkincisinin üzerine işaretleyicimi takıyorum. Buradan sonra da altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak buradaki işaretleyicinin olduğu yere kadar gelelim. İşaretleyicinin olduğu noktaya kadar geldim. Yine burada da işaretleyicinin olduğu noktaya üç tane sık iğne yapıyorum ve ikincisinin üzerine işaretleyici takıyorum. İşaretleyicimi çıkardım. İşaretleyicinin olduğu yere bir, iki, üç. üç tane sık iğne yaptım ve işaretleyicimin hemen ikinci sık iğnenin üzerine işaretleyicimi taktım. Daha sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona bir tane sık iğne, bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona bir tane, bir sonrakine bir tane ve bir sonrakine de bir tane sık iğne yapıyorum. Yine bakın işaretleyicinin olduğu yere geldik. Burada da yine işaretleyicinin olduğu yere üç tane sık iğne yapıyoruz ve ikincisinin üzerine de işaretleyicimizi takıyoruz. Burada işaretleyiciler kullanınca örmek daha kolay oluyor. Yani işaretleyicilerin olduğu yere her zaman üç tane sık iğne yapıyoruz. İkincisinin üzerine de işaretleyicimizi takıyoruz. Buradan sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak bir sonraki işaretleyicinin olduğu noktaya kadar geliyorum. Burada geldiğimde yine işaretleyicinin olduğu yere burada da aynı şekilde üç tane sık iğne yapıyorum. İkincisinin üzerine işaretleyici takıyorum. Çantamızın mantığı, taban mantığı bu şekilde. Biz burada bir, iki, üç, şu an dördüncü sırayı örüyoruz birlikte. bir, iki, üç, dördüncü sırayı örüyoruz. Ben bunu istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde hep tekrar ederek örmeye devam ediyorum.
Burası benim başlangıç noktam. Bu maviden ben biliyorum. Ee, bu şekilde. Ee, şu an dördüncü sıradayız dediğim gibi. Tabanı örerken tek püf noktası işaretleyicilerin olduğu yere üç tane sık iğne yapıyoruz ve ikincisinin üzerine işaretleyiciyi takıyoruz. Bu şekilde tabanımızı böyle dikdörtgen bir, e, kare bir dikdörtgen bir taban olana kadar, istediğim büyüklüğe gelene kadar örmeye devam ediyorum.